Herkese merhabalar ShiftDelete nokta net izleyenleri, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlere iPhone on iki mini ile geçen yaklaşık iki ayımdan bahsedeceğim. Bu iki ay nasıl geçti? Telefonla nasıl deneyimler yaşadım? Hangilerinden memnun kaldım ve kalmadım? Sizlere tüm dürüstlüğümle, tüm açıklığımla anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu bir uzun kullanım testi videosu fakat ben deneyimlerime geçmeden önce sizlere iPhone on iki mini'nin on iki ailesinin en küçük üyesi olduğunu söylemek istiyorum. Zaten bunu çoğunuz biliyordur ama ben bir hatırlatma yapmak istedim. Telefon şu anda önümde ve sizlere boyutunu anlatmak istiyorum. Gerçekten avuç içi kadar bir telefon var karşımızda. Hatta şöyle tam oturtayım. Aynen. Avuç içi kadar bir telefon karşımızda. Aranızda iPhone beşi hatırlayanlar mutlaka vardır. Arkadaşlarım şuraya bir yere görselini koyarlarsa çok sevinirim. iPhone beş ile tasarım olarak neredeyse aynı bir telefon. Zaten on iki serisinde artık daha köşeli tasarımı görmeye başladık. on iki mini'de de bu tasarım geçerli. Şimdi ben hemen sizlere ekranından bahsetmeye başlamak istiyorum ve bu ekran bana ne gibi avantajlar sağladı. Telefonun benim elime geliş tarihi çok net hatırlıyorum. on sekiz Aralık Cuma günüydü. Hakkı Alkan bu telefonun kutu açılışını yapmıştı ve ben detay fotoğraflarını çekmek için sahile gitmiştim. Detay fotoğraflarını çekmiştim. Sonrasında bir uzun kullanım testi çekmem için bana verildi telefon ve bu telefona yaklaşık dediğim gibi iki ay geçirdim. Şimdi sizlere deneyimlerimi aktarmaya başlıyorum. Telefonlarımızın ekranına baktığımızda diğer iPhone modellerine göre daha küçük bir ekran görüyoruz. Adı üstünde mini. beş nokta dört inçlik bir ekranımız var. Şöyle kıyaslamamız gerekirse iPhone on ikide altı nokta bir inçlik bir ekran var. Fakat elimdeki iPhone on iki mini'de beş nokta dört inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Ekranımız aynı zamanda Super Retina X D R bir ekran. Bu ne demek oluyor? Hemen açıklayayım. Demek oluyor ki ekranınızdaki renklerin kontrast oranları ve renk çeşitliliği gerçekten çok fazla. Bu da sizlere harika bir görüntü deneyimi sunuyor. Ben bunu nasıl anladım? Mobil oyun oynamayı seviyorum. Bilgisayarda oyun oynamayı hiç sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Ve Wild Rift oynuyorum. Bunu artık zaten benim videolarımı izleyenler biliyordur diye düşünüyorum. Sıkı bir Wild Rift oyuncusuyum ve sürekli telefonum elimde oyun oynuyorum. Telefonun grafikleri ki biliyorsunuz Wild Rift yeni çıkmış bir oyun. Hatta her telefon kaldıramıyor. Şimdi hemen o mevzuya da geleceğim birazdan. Oyunun grafikleri telefonda harika gözüküyor.
Gerçekten bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani bana şunu dedirtmedi. Of ya, bu telefonun ekranı da küçük. Bunda oyun oynanmaz. Hiçbir zaman oyun oynarken bunu söylemedim. Ama oyun oynarken yaşadığım bir sıkıntı var. O sıkıntı da şu. Oyuna giriyorum. Çok güzel. Her şey yerli yerinde. Grafikler gayet mükemmel. Oyun deneyimi gerçekten çok güzel. Abartmıyorum yani. Bu küçük ekranın eksikliğini hissetmiyorsunuz. Fakat sıkıntı şu ki bir iki el oyun oynuyorum. Sonrasında telefon o kadar ısınıyor ki elim yanıyor. Ya gerçekten bunu yaşıyorum. Bu bir sıkıntı. Evet, zaten iPhone on iki mini'nin bataryasından birazdan bahsedeceğim sizlere. Oyun deneyiminde en sevmediğim şey buydu. Peki ekranda başka neler yapıyorum? İyi olduğunu nereden anladım? Sürekli dijital platformlardayım arkadaşlar ben. Dizi izliyorum. Ben genelde dizi ve oyun için bilgisayar kullanmayı sevmiyorum. Dizileri de böyle uyumadan önce telefonumu koyuyorum, işte dizi izliyorum. Ve bunu sürekli dijital platformlar üzerinden yapıyorum. Ve gerçekten dizi izlerken de hiçbir zaman küçük ekran eksikliği hissetmedim. Ekran konusunda genel olarak iPhone on iki mini'yi beğendiğimi söyleyebilirim. Ekranımızda şöyle bir teknoloji var. Ceramic Shield teknolojisine sahip. Bu da ne demek oluyor? Düşmelere karşı dört kat daha dayanıklı. Ben telefon düşüren biriyim. Hatta bir sır vereyim size. Bu telefon düştü. Hakkı Alkan duymasın. Ee, telefon bir kere düştü arkadaşlar ve düştüğünde ne arkasında kılıf vardı ne de önünde cam vardı. Ben tabii böyle gerilim anları, ellerim falan titriyor. İşte telefonu alamıyorum yerden falan, korkuyorum. Ya çünkü sonuçta bana video çekmem için verilen bir telefon ve kırıldıysa ben ne yapacağım yani? Sonra aldım. Gerçekten hiçbir şey olmadı. Ekranda tek bir çizik bile yok. İnanın şimdi detaylarda çizik çıkıyormuş. Rezalet. Çizik yok arkadaşlar. Sonrasında zaten hemen bir ekran koruyucu taktırdım. Hemen de kendime şu kılıfı aldım. Yani çok pahalı bir kılıf değil ama en azından kendisini koruyor. Şu anda daha güvendeymiş gibi hissediyorum. Bence daha iyi. Şimdi artık yeni telefonların çoğunda şöyle bir özellik görüyoruz tabii. Suya ve toza karşı dayanıklı. Ee, benim hiçbir zaman şöyle bir cesaretim olmuyor arkadaşlar. Aa, bu telefonu alayım da işte suya sokayım, fotoğraf çekeyim, işte suya atayım, deneyeyim falan. Öyle bir şeyim asla olmuyor. Ben ona cesaret edemem ama evet, iPhone on iki mini de suya ve toza karşı dayanıklı. Detaylarda hafif bir test yapmayı planlıyorum. Telefona kıyamıyorum tabii ki. Ama detay görüntülerinde zaten suya karşı dayanıklı olduğunu göreceksiniz. Şimdi şöyle ki beş nokta dört inçlik bir ekrandan bahsediyoruz. Yani oldukça küçük bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Hele ki günümüzdeki akıllı telefonların artık gittikçe boyutlarının büyüdüğünü düşünürsek bu telefon gerçekten oldukça küçük kalıyor. Peki küçüklüğü sizi endişelendirmeli mi? Hayır, endişelendirmemeli. Çünkü içinde A on dört Bionic çip var. A on dört Bionic çip ne demek? Aslında benim az önce bahsettiğim oyun deneyimlerinin, Grafiklerin o kadar hızlı akmasını sağlayan, arayüzde benim o kadar hızlı gezinmemi sağlayan özellik. A on dört Bionic çip gerçekten arayüzde gezinirken çok hızlı geri dönüş alabiliyorum. Bunların detaylarını da ekranda görüyorsunuz. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere arkadaşlar. Beni tanıyanlar ve izleyenler artık çok çok iyi biliyor ki fotoğraf çekilme manyağıyım. Hatta az önce de çekime başlamadan bir selfie çekilip hemen Instagram'a attım. Onu da yanda görebilirsiniz. Gerçekten sürekli fotoğraf çekiliyorum. Gördüğüm her şeyin fotoğrafını çekiyorum. Anılarımı ölümsüzleştirmeye bayılıyorum ve o yüzden benim için bir telefonun kamerası gerçekten çok önemli. Bundan önce Google Pixel dört kullanmıştım. Hatta buna geçerkenki videomu da çekmiştik. Onu da karttan izleyebilirsiniz. Onun dışında da iPhone altı S kullanıyordum. Tabii iPhone altı S'ten, yani Google Pixel dördü saymayalım ama iPhone altı S'ten sonra iPhone on iki mini benim için profesyonel bir makineye geçmiş gibi oldu. Çünkü telefonda İnanılmaz teknolojiler var. İnanamazsınız yani. Şimdi size hemen o teknolojilerden bahsedeceğim. Ardından da detay görüntülerini göstereceğim. Arkada iki tane kamera görüyoruz. Bu kameralar çift kamera sistemiyle donatılmış on iki megapiksellik kameralar. Kameranın kırılma noktası şu: dört K çekimler yapabiliyorsunuz. dört K çektiğiniz videolar gerçekten profesyonel makineyle çekilmiş videolardan hiç farklı olmuyor. Hatta ben bir arkadaşıma şöyle bir şey sormuştum geçenlerde. Hani oldu da YouTube'a başlasam sence iPhone on iki mini ile çektiğim videoları atabilir miyim demiştim. Hani bana gayet açık ve net şekilde şunu dedi. Sevde deli misin? Tabii ki de atabilirsin. Yani elindeki telefon çok iyi bir telefon. Çünkü benim aklımda şüpheler vardı işte. İnsanlar Z V bir ile çekiyor. İşte vlog kameralarıyla çekiyor. Ben çekebilir miyim iPhone on iki mini ile falan. Ama kesinlikle bu şüphelerimi ortadan kaldırdı. Sonrasında bir iki video çekme deneyimim oldu zaten. Telefon da iki aydır bende olduğu için bu arada birçok fotoğraf video çektim. Şu anda ekranda görebilirsiniz. Gerçekten kamerası inanılmaz iyi. Şimdi arka kameralardan bahsettik ama ön kameraya geçecek olursak orada da bizleri on iki megapiksellik bir kamera karşılıyor. Ön kamera zaten bizim için çok önemli. Sürekli sosyal medyada içerik üretiyoruz. Aktif olmak zorundayız. İşte online derslerim oluyor. Ben bazen bilgisayarı açmaya üşeniyorum ve hemen ön kamerayı açıp online derslerime katılıyorum. Kamera konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aynı zamanda vlog deneyimini iPhone on iki mini ile yaşayabileceğinizi söyledim. Nasıl yaşayabileceksiniz? Ön kamerayla tam dört K otuz F P S'lik videolar çekebiliyorsunuz. Size neredeyse profesyonel bir makine kadar iyi deneyim yaşatıyor diyebilirim.
Zaten bu kamera teknolojileri artık bizi şuraya götürdü. Dijital platformların bazılarında iPhone'la çekilmiş diziler var arkadaşlar. Ve artık bence çoğu YouTuber, hani evet Z V bir kullanıyor adam ya da vlog kamerası kullanıyor ama bir anda telefonunu çıkarıp telefonuyla da vlog çekebiliyor. Artık gerçekten telefon kameraları bizi böyle bir yere götürüyor. Ne olacak bilmiyorum. Yorumlarınız varsa aşağıda bekliyorum. Ama tabii kamerayı bu kadar övdük. Biraz da yereceğim bir şeyler olması lazım diye düşünüyorum. Hemen mikrofon konusuna geçiyorum. Telefon dediğim gibi benim elime on sekiz Aralık Cuma günü geldi. Ben gelir gelmez bir ses kaydı yolladım WhatsApp üzerinden ve ses kaydını dinleyince şok oldum arkadaşlar. Çünkü mikrofondan inanılmaz cızırtılı bir ses geliyordu. Söylediğim hiçbir şey anlaşılmıyordu. Ben şok oldum çünkü telefon daha dün kutusundan çıkmış, bugün benim elime gelmişti. Hatta biraz panik oldum yani acaba ben mi bir şey yaptım, benim yüzümden telefon mu bozuldu falan diye. Ama sonra anladım ki benlik bir sıkıntı yok. Bu sıkıntıyı ben bayağı bir çektim arkadaşlar. Yani hatta bir kere Ercan'ın doğum günündeydi. Ofiste hatta vlog çekmiştik. O zaman da ben Ercan'ı çektim story ve sonra insanlar bana mesaj atmaya başladı. İşte kendi telefonum bozuk sandım, mikrofonun cızırtılı geliyor vesaire tarzı. Dedim Allah Allah, bir sıkıntı var herhalde. Sonrasında biz bir şey yaptık arkadaşlar. on dört nokta beş beta sürümünü yükledik. Beta sürümünü yükledik ve benim o sıkıntım bitti. Çok ilginç değil mi? Yani mesela normal telefonda konuşuyorum ve mikrofonda hiçbir sıkıntı yok. Karşı tarafa sesim gayet iyi gidiyor. Telefonun ses kaydedicisinden ses kaydediyorum. Yine hiçbir sıkıntı yok. Ama Instagram'da story atarken, WhatsApp'ta ses kaydı atarken, FaceTime üzerinden görüşürken sesim asla karşı tarafa gitmiyor. Gitse de cızırtılı gidiyordu. Bu gerçekten ilginç bir problemdi. İnternette çok araştırdım bu arada. Başka bu sıkıntıyı yaşayanlar da varmış. Ama bir de şunu da belirtmek istiyorum. Mesela ayarlardaki bütün izinlerim açıktı. Yani mikrofona dair bütün izinler açıktı. Neden öyle olduğunu hala anlayabilmiş değilim. Ama neyse ki o sıkıntı çözüldü. Şu anda sesim normal bir şekilde karşı tarafa gidiyor. Bu arada benim elimdeki iPhone on iki mini modeli iki yüz elli gigabayt depolama alanına sahip. Ha ben ne kadarını kullanıyorum? Hemen bir bakalım buna. Bu arada iPhone altı S kullanırken altmış dört gigabayttı ve ben onu bile dolduramamıştım. Tabii şu anda farklı yani şu anda Instagram'a bir fotoğraf atacaksam altmış tane çekiyorum ve iki tanesini seçiyorum belki. Ama o zaman dolduramamıştım. Şimdi hemen size depolama alanımı göstereceğim. Yazılım güncellemem gelmiş. on dört nokta beş beta iki gelmiş. Arkadaşlar on dört nokta beş beta iki gelmiş. Buna bakacağım hemen videodan sonra. iPhone saklama alanı diyorum. iki yüz elli gigabaytlık hafızanın elli dokuz nokta üç gigabaytını kullanıyorum. Yani daha dağlar, nehirler, ovalar kadar depolama alanım var. Tüm bunlara ek olarak telefonumuzda dört gigabaytlık bir RAM var. Tabii geldik şimdi bataryaya. Böyle küçük bir telefonun bataryasından herkes normal olarak şüphe duyuyor. İnternete de girip arattığınızda zaten bataryası hakkında birçok yorum görebilirsiniz. Ben bataryası hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. iki bin iki yüz yedi miliamperlik bir batarya var telefonda. E tabii ki küçük bir batarya yani arkadaşlar. Ama benim pil konusunda yorum yapmam ne kadar doğru olur? İki aydır kullanıyorum. Sıfır bir şekilde bana geldi telefon. E tabii ki şu an pil sağlığı çok iyi. Hatta pil sağlığına da bakalım hep beraber. Sonrasında size kendi şarj etme süremden bahsedeceğim çünkü. Şimdi şuradan hemen pil sağlığına ben gireceğim. Benim pil sağlığım muhtemelen yüzde yüzdedir şu anda da. Aynen, maksimum kapasitem şu anda yüzde yüz benim yani. Çok normal çünkü dediğim gibi telefonu iki aydır kullanıyorum. Mesela iPhone altı S'i ben iki buçuk sene kullanmıştım ve pil sağlığım artık şey yazıyordu yanında, servise götürün. Hani servis yazıyordu, öyle bir aşamadaydık. Günde beş altı kere şarj ediyordum herhalde. Yani yanında prizle yapışık falan dolaşıyordum artık. Ve bunda öyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Şöyle anlatabilirim size. Gece bir gibi uyuduğumu varsayarsak uyumadan önce telefonumu şarja takıyorum. Ee, sonrasında sabah yedi buçukta kalkıyorum. Yani normal olarak yüzde yüz dolmuş oluyor yani telefon. Sonra ofise geliyorum. Ofise gelirken müzik dinliyorum. Ofise geliyorum. Gün içinde işte Instagram'a giriyorum. Bazen videolarımızı telefon üzerinden izlemek zorunda oluyorum vesaire. Eve dönerken yine müzik dinliyorum. Eve gittiğimde şarjım yüzde yirminin altında oluyor. Ama bir de mesela şöyle somut bir şey söyleyebilirim. Bu sabah evden çıktığımda şarjım yüzde otuz beş falandı. Şu anda saate bakıyorum on yedi yirmi dört ve bataryama baktığımda şu anda yüzde beş. Yani yüzde otuz beşle çıkıp, e, yaklaşık kaç saat oldu?
Few moments later.
Yani sabah yüzde otuz beşle çıkıp şu an saat beş buçuk neredeyse ve yüzde beş şarja düşmek tabii ki de insanı çok mutlu eden bir şey. Ama eve gitmeden önce hemen ofiste yukarı çıkıp tabii ki şarja takacağım telefonuma. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. Genel bir değerlendirme yapacak olursak mikrofon sorununun aşırı sinirlerimi bozması dışında iPhone on iki mini'den oldukça memnunum. Aranızda iPhone on iki mini kullananlar var mı? Kullanıyorlarsa benimle aynı sıkıntıları yaşadılar mı çok merak ediyorum. Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve ShiftDelete.Net kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.